Evet arkadaşlar. Bugün DLS oynuyoruz. En son Fransalı oyuncu almıştık.
This then, they're playing a 4-4-2 formation.
Çok fazla konuşmayacağım, oyuna geçelim.
A precise pass. That pass could have been better. A foul so early in the game.
Hiçbir şey yok.
Take another look at that. Tries the long pass. That's lofted upfield.
Koş.
He's got the ball at his feet.
Yaptı gökkuşağını. İkinci gökkuşağı.
A great move. He's clean through. Surely a goal is Off the woodwork.
Trossard.
So close. It's open.
Trossard direkt.
Jesus scores. An early goal. Already we've got a game on our hands. A determined finish.
Bölümün golü olsaydı güzel olurdu da direkt oldu.
He picked his spot and the goal was never in doubt. Defender then back on the ball.
Vinicius Junior aldı topu, yaptı gökkuşağını. İlerliyor, ilerliyor. Açtı ortasını. Di Maria, Di Maria vuramadı. Welker uzaklardan bir vuruş.
Good save. It was heading goalwards. Good interception. A careless pass.
Bir türlü pas geçmiyor. Aldı Dellinger. Dellinger vurdu.
He just couldn't keep it down. No goal. Let's see how close it was.
Out'a gidiyor. Out.
Oh, that's great determination. The shot Rattles the bar.
Yine direkt.
Senses the danger and gets it away. Di Maria.
Di Maria. Di Maria ilerliyor. Açtı ortasına. Jesus kafayla.
Wide.
Yan ağlarda top.
That attempt just whizzed past the goal. They just lacked that bit of luck.
28. Dakikayı geride bıraktık. Aldı topu. Vurdu. Yine direkt.
Woodwork keeps it out again.
Direklerin kralı. Vurdu.
Surely now.
Ayağının ayarını
Way off target. Good defending there. Here's his chance.
Verdi pasını Di Maria. Di Maria Welker'a. Welker. Welker gidiyor. Welker açtı ortayı. Bellingham.
Bellingham with a shot. He tried to head up but just couldn't place it.
Ceza sahası içinden kafalık mı vurulur?
He's read that one absolutely perfectly.
Jesus.
And they could be in trouble here.
Jesus gidiyor.
All that's left is to beat the keeper.
Jesus vurdu.
Here's the shot. He's hit Keeper can give a sigh of relief.
Ayağının ayarını boş ver.
Kicked outfield. That's a poor pass.
İki kişiyi geçti. Vurdu ve gol.
No chance. Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now.
Mükemmel bir gol.
That's a goal he'll want to see again and again, and a short strike from this great player.
22 metre. 65 kilometre ile mükemmel bir gol imza atıyor. Puskas ödülünü aldı.
They're leading this Bronze Cup fixture, but they'll need to defend their lead in the second half.
İkinci araya geçtik.
He slid for the ball, but missed. He misjudged the pass.
Welker. Umpurs'u verdi. Bremer.
Has it.
Bellingham'a. Bellingham. Mendes'e. Mendes. Mendes. Mendes yaptı gökkuşağını. Geçemedi. <coughs> Bremer aldı. Kaleci oynadı.
Safety first.
Sommer. Sommer yaptı gökkuşağını, geçti adamını. Sommer.
He's stolen the ball from the
Sommer ilerliyor. Sommer ikinci gökkuşağı. Sommer. Sommer üçüncü gökkuşağını yaptı, geçiyor. Kaleciye kaptırdı.
Oh, he's fooled the goalkeeper.
Verdi kaleciye. Jesus. Jesus. Jesus.
It's looking likely they'll get them.
Çöft.
Here's a crack from distance.
Sıç.
They keep hammering the opposition in search of more goals. He steps up to steal the ball.
Jesus. Vinicius'a bıraktı Vinicius. Vinicius.
Now it's Vinicius.
Vinicius Junior. Vinicius Junior açtı ortasını. Jesus uzaklardan geldi. Vurdu.
Not the best header.
Direği yaladı gitti.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal. Oh, well intercepted.
Jesus. Tekrardan Vinicius'a bıraktı. Vinicius. Vinicius. Vinicius yaptı gökkuşağını, geçti adamını. Vinicius. Vinicius geri çekti. Açtı ortasını. Kaleye gitti top. Kaleci tuttu. <coughs> Bremer. Kaleci oynadı. Sommer.
Played back to the goalkeeper.
Sommer. Alamadı topu. Sommer geçti adamını. Sommer ikinci gökkuşağı. Sommer. Sommer. Kale boş. Deleng'e bıraktı. Deleng Jesus'a. Jesus. Vinicius Junior'a. Vinicius Junior geçmedi top. Bellingham. Bellingham Vinicius Junior'a. Vinicius Junior mükemmel bir çalım yaptı. Geçemedi oyuncusuna.
Good passing on That's a really hard
Kaydı Bellingham.
Faul yaptı. Dakika 85'te sarı kart görüyor Fenerbahçe.
Time for a fresh pair of legs here then.
Vinicius Jesus'a bıraktı. Jesus gökkuşağı yaptı. Yapmadan önce adam aldı. Uzaklardan bir şut.
Oh, that was just
Direğin yanından geçiyor.
That was a good victory.
Ve maç bitti.
Through to the next round and eagerly await their next opponents.
Şimdi transfer yerine girelim bakalım kim gelmiş. Modric'i almamı istiyorsanız 150 beğeni gelmeli. 150 beğeni gelirse Modric'i aldığım transfer videosu gelir. Kitliyorum. Görüşürüz. Bay bay.